Yapma Hızar, insanları telaşlandıracaksın. Çok güzel değil mi? Bundan güzel bayramlık olmaz herhalde.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bayramlık kıyafet alacaktım.
Elbette. Size göre harika gömleklerimiz ve pantolonlarımız var.
Yo, onlardan istemiyorum. Ben vitrindeki takım elbiseyi istiyorum.
Sanırım o sizin için uygun değil. Tek bedeni kaldı. O da sizin için çok büyük.
Olsun. Geldi çattı bayram, çiçek açıyor her yan. Bayramlıkları giyinmiş, geliyor davulcu Rasim.